Dem vurmuş ay ışığına. Sabahın seherinde buz tutmuş kuşların kanatları. Bastıkları yerde gülücükler bıraktılar. Uçurumlarda, dağ eteklerinde ve vadilerin diplerinde. Gözlerinin maviliklerinde umut bulutları geçer. Bir öpücük kondurur en kutsalından. Tutsak hayallere dalıp gider düşünceleri. Kim bilir kaç umut çiçeğinin yaprağına nakşolmuş düşleri. Utanır toprak ana bunca kucağına erken düşen canlara. Yine de alır sinesine uğruna canını verdiği cananını. Ah Keko ah! Bilir misin Keko, şu yemyeşil doğanın iniltisini? Kaç defa okuduğu şarkıyı yarıda kestiler. Kaç bin defa deyişlerini. Ah Keko, analar gömüyor bu topraklara düşen yiğitlerinin cesedini. Zaman tünelinde geçince yiğitler kervanı, çakallar pusu kurar namertçe. Ah, vuruldular kalleşçe Keko, kardeşiz diyen kardeşliğin eliyle.